Merhaba arkadaşlar. 11. sınıfı bitirip 12'ye başlayan arkadaşlar için denemelerle eskiyi bir tekrar etmek gerekiyor. Unutmamak gerekiyor. Bunun için size denemeler hazırlıyorum. 14 AYT sorusundan yaklaşık 7 tanesi falan 11. sınıf konularından geliyor. Bunlar önemli. Bunları geçtiğimiz sene gördünüz, öğrendiniz. Bunları unutmamanız gerekiyor. Ben yine her zamanki gibi ipuçları vereceğim, bilgileri vereceğim. Bu şekilde bir tekrar etmiş olacaksınız. Ama soruları kendinizin çözmesini isteyeceğim. Kendi sorularınızı çözün, cevaplarınızı işaretleyin, not alın. En sonunda cevapları okuyacağım. Evet, soru 1'e 3D yayınlarından arkadaşlar. Soru 1'e bakalım. Soruyu isterseniz pause düğmesine basın. Kendiniz çözmeye çalışın, okuyun. Şimdi burada diyor ki iki tane araç ve süratleri eşit. Hız dediği için hız desek yanlış olur. Çünkü hızda yön var. Sağa doğru hız, aşağı doğru hız, hızları eşit olmaz. Hız büyüklükleri eşit ve t süre sonra bunların birbirlerini durgun gördüklerini söylemekte. Şimdi bağlı hız sorusu oldu belli. Birbirlerini nasıl durgun görür iki araç? Mesela şöyle bir yol olsun. İki aracın şu şekilde mesela bir A aracı sağa doğru gidiyor. Bir B aracı o da sağa doğru gidiyor. Ve hızları eşit. Büyüklük olarak da yön olarak da eşit olursa eğer bunlar birbirlerini durgun görürler. A, B'yi, B, A'yı durgun görür. Şimdi bunların T süre sonra yönlerinin ve hız büyüklüklerinin eşit olması lazım. O ne zaman olur? Şuradayken bakın. Buradayken bunun hızı bu şekilde V'dir. Bunun da hızı yine buradayken V'dir. Yönleri aynı ve büyüklükleri aynı. Peki buralar kaç derece olur? 45 derece olur mu? Evet. 45 derece bu an T anıymış. Evet, bundan sonrası aslında çözülebilir. Bire bakalım. 2T süre sonra. Şimdi T sürede eğer 45 derece dönüyorlarsa 2T sürede 90 derece dönerler diyebilirsiniz. 2T sürede nerede olduklarını bulursunuz. Mesela L aracı burada olur. Sağa doğru V. K aracı burada olur. Aşağı doğru V. Birbirlerini hangi hızla görürler? Bağlı hız bağıntımızı hatırlayalım. V bağlı neydi? Bakanın gözünü çıkar. Gözlenen eksi gözlemci. Gözlenen cisim eksi gözlemci. Buradaki çıkarma işlemimiz vektörel bir işlem. Mesela sağ kimin kime göre hızını diyor. K'daki gözlemci L'yi nasıl görür? Yani gözlemcimiz K. O zaman VL eksi VK yapmamız gerekiyor. L hızını yazalım. L'nin hızı sağa doğru V eksi K hızı aşağı doğru V. Bundan bunu nasıl çıkarırız? Çıkarmanın yöntemleri. Mesela birinciyi aynı alıp eksi olanı ters çevirip ucuna ekleyip ucuca ekleme yöntemiyle yapabiliriz. Paralel kenar yöntemiyle yapabiliriz. Başlangıç noktalarını bir araya getirip birinin ucundan diğerinin ucuna çizerek de yine yapabiliriz. Biz ucuca ekleme yöntemiyle yapalım. Birinciyi aynen V yazıyorum. İkinciyi yukarıya doğru şu şekilde ucuna ekliyorum. Ucuca ekleme yöntemiyle bunların hızlarının birbirlerine göre V kök 2 olduğunu göstermiş oluyoruz. Bu da L'nin K'ya göre hızı olmuş oldu.
Aynı şekilde 2'ye bakalım. 3T süre sonra. 3T süre sonra nerede olurlar? 3T süre sonra ne kadar yol alırlar? 135 derece dönmüş olurlar. Bu açıdan yararlanarak nerede olduklarını tespit edebiliriz. Birbirlerini 2V hızıyla görürler mi? Yine aynı gözlenen eksi gözlemci yapabilirsiniz. 5T süre sonra yine nerede olduklarını aynı şekilde bulabilirsiniz. Evet. Buna göre arkadaşlar cevaplarınızı işaretleyiniz. Birazdan cevapları okuyacağım. Evet, soru 2'ye bakalım. Okuyun arkadaşlar. Şimdi sürtünmenin olmadığını önemli bir bilgi. Bir süre sonra sabit bir hızla giderken bir dış kuvvet etki etmekteymiş. Şu anda sabit hızla giderken biliyorsunuz Newton'un birinci kanununa uyar. Birinci yasa bize ne diyordu? Eğer bir cisim etki eden net kuvvet sıfır ise cisim ya sabit hızla gider ya da durur. İkinci yasa bize ne diyordu? Eğer F net sıfır değil ise cisim ivmeli hareket eder. Tabi burada yön önemli. F net sıfır olacak mı olmayacak mı? Hızlanır, yavaşlar. Hangileri gerçekleşebilir? Olabilir. Olması için şartları zorlamak gerekiyor. Yani kuvvet sağa doğru olabilir. Bu durumda hız ne olur? Kuvvet hıza ters yönde olabilir. Kuvvet yukarı, aşağı veya içeriye, işte dışarıya, sayfadan dışarıya veya çaprazlamasına, bunların hepsini düşünerek olması için şartları zorlamamız lazım. Gerçekleşebilir diyor. Evet. Buna göre cevabımızı işaretleyin. Evet, soru 3'e baktığımız zaman bir atış sorusu arkadaşlar. Yatay atış gördüğünüz gibi. K bu şekilde, L de bu şekilde yatay atış hareketi yapıyor. Yörüngeleri çizilmiş. Bununla ilgili sorular. Şimdi K, L'den daha önce yere çarpmıştı. Şimdi biz biliyoruz ki yatay atışta yükseklik işte 1 bölü 2 gt kare bağıntısıyla bulunur. Cisim düşeyde serbest düşme hareketi yapar. K biraz daha yüksekte gördüğünüz gibi. VL büyüktür VK. Bunu da menzillerinden bulmak lazım. Mesela K'nın menzili şurası. X, K. K'nın menzili nasıl bulunur? VK yani K'nın hızı çarpı TK yani K'nın uçuş süresi. Evet, menzili kimin daha büyük? K'nın mı büyük yoksa L'nin mi daha büyük? Ona bakmalısınız. Ve sürelerini de karşılaştırarak yapmalısınız. 3. K ve L cisimleri M noktasında çarpışabilir. Yani M noktasına aynı anda gelebilirler mi? Bunu düşünmek lazım. Şimdi K'nın buraya gelmesi süre olarak şu yüksekliğe bağlıdır. L'nin de buraya gelmesi süre olarak bu yüksekliğe bağlıdır. Aynı anda buraya gelebilirler mi? Bundan yararlanarak, bu bilgiden yararlanarak soru çözülüyor. Evet.
Evet, soru 4'ü okuyalım arkadaşlar. Enerjiden bahsediyor. Diyor ki K ile L cisimlerinin bırakıldıkları anda potansiyel enerjileri eşittir. K ve L'nin potansiyelleri. U ile gösterebiliriz. UK eşittir UL. Şimdi hemen potansiyel enerjiyi hatırlayalım. Potansiyel enerji nasıl bulunuyor? U ya da EP eşittir MGH. Ağırlık çarpı yerden yükseklik veya referans noktasında. Şu seviyeler H, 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 K'nın 3H'da, L'nin 2H'da, M'nin H'da olduğunu söyleyebiliriz. Sonra devamında diyor ki L ve M cisimlerinin de yere çarptıkları anda kinetik enerjileri eşittir. Hava direnci, hava direnci vesaire yok. Buraya çarptıklarında kinetik enerjileri eşit. Kinetik enerji L eşittir kinetik enerji M. Yani kinetik enerjinin de formülünü hatırlayalım. 1 bölü 2 M V kare. Burada tabii enerji korunumu, mekanik enerji korunumu da işimize yaramalı, yarayacaktır. Eğer dışarıdan bir iş yoksa enerji mekanik korunur biliyorsunuz. Enerji mekanik korunur. Yani K'nın ilk enerjisi K'nın son enerjisine eşittir mesela. Yani K için mesela MK çarpı G çarpı 3H eşittir. K'nın son enerjisi 1 bölü 2 çarpı mesela MK çarpı V kare. Şimdi burada hızın tabii ki kütleye bağlı olmadığını görüyoruz. Yüksekliğe bağlı olduğunu görüyoruz. Ama kinetik enerji tabii ki kütleye de bağlıdır, hıza da bağlıdır. Şimdi burada kinetik enerjileri eşitse mesela atıyorum buradaki kinetik enerjilerine atıyorum 10K, 10K dersek buradaki potansiyel enerjileri için de yorum yapabiliriz. Yani 10 enerji diyelim buradaki enerjilerine. O zaman ilk baştaki enerjileri de potansiyel enerjileri de 10 olmalı. Başta 10, sonda yine 10. Başta 10, yine sonda 10'dur diyebiliriz. Evet. Bu bilgilerden yararlanarak soru çözülebiliyor. Evet, soru 5'te arkadaşlar bir elektrik alan, elektriksel alan sorusu. K'dakinin L'dekine oranı nedir diye sorabilirler mi? Evet, sorabilirler. Bu sene 2024'te biliyorsunuz potansiyel sorusu bu şekilde geldi. Şimdi elektrik alanı hatırlayalım. Neydi elektrik alan dediğimiz şey? Hayali artı bir kulomluk bir yük düşünüyoruz. Mesela K noktasında hayali artı bir kulomluk bir yük düşünüyoruz. Test yükü dediğimiz. Buna etki eden kuvvete artı bir yük, artı bir kulomluk yüke etki eden kuvvet. Buna ne diyoruz? Elektrik alan diyoruz. Artı artı ne yapar? İter. Dolayısıyla artı Q yükünün hayali artı bir kulonumuzu iteceğini, yani elektrik alanının itme şeklinde arttan çıkar, uzaklaşır. Eksi ne yapar bunu? Çeker. Tabii elektrik alan vektörel bir büyüklük olduğu için bileşkesini bulmak için aradaki açıyı düşünmek lazım. Eşkenar üçgen. Burası 60, burası 120 derece olacaktır. L'dekini de yine burada hayali bir artı bir kulon düşünüyoruz hatırlarsanız. Artı bunu itecektir, eksi de çekecektir. Evet. Burada artık bunların büyüklüklerini bulmak lazım. Bunlara E1, X'de E1, E1 dersek bu da E2, E2 diyebilir miyiz? Yüklerin büyüklüğü ve uzaklıkları eşit olduğu için büyüklük olarak elektrik alanlar eşittir diyebiliriz. Elektrik alanın formülünü hatırlarsanız K çarpı Q bölü D kareydi. Diyelim ki unuttuk, nereden hatırlayacağız? Şu tanımdan hatırlayacağız. Artı bir kulona etki eden kuvvet. Kuvvet formülümüz neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Artı bir kulon, şu yükün bir tanesinin yerine 1 yazdığımız zaman bu F ne oluyor? Elektrik alana dönüşüyor. Evet. Burada dikkat edeceğimiz bir husus arkadaşlar, genellikle hata yapılabilecek bir husus. Burası 2D uzaklıkta. Bakın burası D uzaklıkta, burası 2D uzaklıkta. Oradan bir hata yapmak mümkün. Evet. Evet, soru 6'da paralel levhalar. Bunun içerisinde bir elektrik alan var. Artı Q yüklü bir cisim. Buradan serbest bırakılıyor. Karşı levhaya bir V hızıyla çarpıyor. Tabii bu cismimize etki eden bir kuvvet var. F elektriksel. Artı artıyı iter, eksi çeker. F elektriksel nasıl bulunuyor? Q çarpı E ile bulunuyordu, hatırlayın. Elektrik alan nasıl bulunuyor? Elektrik alan da E eşittir V bölü D ile ve üreticinin gerilimi D de X'in arasındaki mesafe. Evet. Elektrik alan sabit mi? Evet, sabit. Gerilim sabit, uzaklık sabit, yük sabit. Kuvvetimiz buna göre kuvvet zaman grafiğini yorumlayabilirsiniz. Hız zaman ve enerji zaman grafiğine bakalım. Şimdi burada kuvvetimiz bir iş yapıyor. Bu yaptığı iş mesela diyelim ki x kadar yol aldığında F çarpı X. Bu iş cismimize bir kinetik enerji kazandırıyor. Yani iş enerji teoreminden hatırlayın. Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Delta E kinetik. Burada ilk kinetik enerji sıfır olduğu için son enerji direkt işe eşittir diyebiliriz. F çarpı X eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı V karedir ya da kinetik enerjidir diyebiliriz. Şimdi tabii burada cismimiz de ivmeli hareket yapıyor. İvmeli harekette mesela serbest düşmeyi düşünebiliriz. Serbest düşmede hatırlarsanız ilk saniyede H kadar, sonraki saniyede 3H kadar, sonra 5H kadar yol alıyordu. Burada yine aynı mantık geçerli. 1T sürede eğer X kadar yol aldıysa sonraki T'de 3X kadar yol alır. Evet. Burada zaman sorduğu için ona göre çözmek lazım. Fx 1 bölü 2 mv kare, F çarpı 4x eşittir 1 bölü 2 m çarpı v üssünün karesi. Kinetik enerjiyi de yine buradan yorumlayabiliriz. Fx, F çarpı 4x diye çözüm yapabiliriz. İvmeli harekette şunu da hatırlayalım. Hatırlarsanız x alınan yol ya da yer değiştirme eşittir 1 bölü 2 çarpı a çarpı t kareden bulunabiliyor. İvmemiz sabit ise ve ilk hızımız 0 ise. Evet. Bu grafikler bu şekilde verilmiş.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Manyetik alana giren yüklü bir tanecik. Bakın K noktasından girmiş ve dönme hareketi yapmış. Yani buna çembersel hareket diyoruz. 12. sınıfın başında göreceksiniz. Kısaca burada değiniyorduk hatırlarsanız. Burada bir F kuvveti tam buna dik, hıza dik, sağa doğru. Mesela tam buradayken hızı bu şekilde olur. Kuvvet yine O noktasına doğru olur. Tam mesela çıkarken de yine hızın büyüklüğü aynı olur. Yönü değişmiş olur. Kuvvetimiz yine merkeze doğru olur. Bir dönme hareketi yapıyor. Burada hatırlarsanız bir sağ el kuralı hatırlıyoruz. Sağ el kuralımız neydi? Elimizi böyle tokat atacakmış gibi tutuyoruz. Dört parmağımız manyetik alanı verecek. Dört parmak manyetik alanı gösterecek. Burada çarpı şeklinde, yani ekrana doğru tutmalısınız. Baş parmağımız hızı gösterecek. Eğer cismimiz artı yüklüyse avuç içi kuvveti gösterecek. Eğer eksi yüklüyse elin tersi kuvveti gösterecek. Burada şu şekilde yapmalısınız. Dört parmağınız ekrana doğru, baş parmağınız hızı gösterecek ekranın yukarısına doğru. Kuvvet elinizin içine mi geliyor, dışına mı denk geliyor? Buna göre yüküne karar verebilirsiniz. 2 ve 3'ü anlatmadan önce manyetik kuvvetin de formülünü verelim. Manyetik kuvvetin büyüklüğü biz Q ile hatırlarsanız bulunuyor. B, Q ve sinüs alfası da var. Ama bu formül bile müfredatta verilmemesi gerekiyor. Bir de yarıçapın formülü var. Çembersel hareketten gelen bir şey. Mavi Bakü B Q. M cismimizin kütlesi, V hızı, B ortamdaki manyetik alanın büyüklüğü, Q da cismimizin yükü. 2'yi buradan yorumlayabiliriz. 3'e bakalım. Parçacığın yükü arttırılırsa, yani Q arttırılırsa manyetik alanda daha çok mu süre geçirir, daha az mı süre geçirir? Yapacağı hareketi düşünmek lazım. Hızın büyüklüğü aynı. Eğer yolu artarsa x eşittir v çarpı t gibi düşünebiliriz. Hızın büyüklüğü aynı zaten. Eğer x artarsa t artar. Eğer x azalırsa t azalır. Evet. Buna göre cevabımızı işaretleyin arkadaşlar. Üçünün de yorumunu yaptık. Bunlar doğru anlamında değil. Hani bunları çözebileceğiniz bilgiyi verdik anlamında. Evet, cevabınızı işaretleyin. Cevapları okuyalım ve testimizi bitirelim. Evet, 1 Edirne, 2 Edirne, 3 Bursa, 4 Denizli, 5 Denizli, 6, 7 Edirne. Evet. Buna göre cevaplarınızı kontrol edin. Yanlışlarınızın tekrar dönerek neden yanlış olduğunu bir araştırın arkadaşlar. Gerekirse konuyu tekrar bir çalışmalısınız.